Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ba'd. Rabbimize hamd ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, alına, ashabına, ehli beytine salat ve selam veriyoruz. Değerli müminler, Rabbimin rahmeti, mağfireti, inayeti, hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Tefsir dersimize kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Geçen haftayı kısaca bir hatırlayalım. Geçen hafta işlemiş olduğumuz ayeti kerimelerde inkar edenlerin dirilmeyeceklerini, bu hayattan başka bir hayatın olmadığını iddialarını görmüştük. Bunun karşılığında Allah elbette sizi yoktan var eden Allah'ınız sizi tekrardan var etme kudretine, gücüne sahiptir ve bu Allah'a çok kolaydır diye arkasından ey iman edenler, Allah'ın size indirmiş olduğu kitaba uyun. O kitap ki nura benzetilmişti, ışığa benzetilmişti. Nasıl ki ışık karanlıkları izale ediyor, yok ediyor, gideriyorsa, aydınlatıyorsa, Kur'an da insanın kafasındaki problemlerini, düşüncelerini aydınlatan, yok eden, e, sosyal, ahlaki olmayan davranışların e, ne olup olmadığını bize öğreten kurallar bütününü içeren kitap olduğu için Kur'an nura, ışığa benzetiliyordu değerli kardeşlerim ve Allah diyordu ki yarın toplanacağınız günden sakının. Artık o günde herkesin yapmış olduğu iyilikler, güzellikler, kötülükler, olumsuzluklar ortaya dökülecektir. Ve herkes ne yapıp ettiğinin farkına orada çok açık ve net olarak varacaktır. Aldanan, aldatan kim ne ise durumu, pozisyonu hangi konumda ise o gün Onun önüne konulacaktır ama o gün çok aldananlar, aldatanlar için geç olacaktır. Dolayısıyla fırsat varken Allah'a yönelin diyor Yüce Rabbim, kitabına yönelin, Resulullah'ı, Allah'ın Resulünü örnek alın ki size ödüllerin en büyüğü olan, altlarından ırmaklar akan cennetlerimi vaat ediyorum diye Yüce Rabbim ne yapıyordu? Ebedi kalmak üzere cennetlerin vaat edildiğini, arkasından Allah'ı inkar eden, ayeti kerimelerini yalanlayanların da yine varış yerlerinin en kötüsü olan cehenneme ebedi kalmak üzere gireceklerini, bunun için de bizim sakınmamız gerektiğini, korunmamız gerektiğini Allah açık ve net olarak bize açıklıyordu, ilan ediyordu. Başımıza gelebilecek olan olumsuzluklar karşısında sabırlı, metanetli olmamız gerektiğini, her şeyin Halık'ının Allah olduğunu, hayrı da şerri de Allah'ın var ettiğini, biz imtihan dolayısıyla dünyaya geldiğimizi, dolayısıyla da başımıza gelecek olan bela ve musibetler karşısında onların Rabbimizin yaratıcısı olduğunu bilinciyle hareket edersek Allah da kalbimize süruru, sükûnu, teskiniyeti var edeceğini söylüyordu. İman eden kişi, Allah'a teslim olan kişi, başımıza gelen her bir olumsuzluğu Allah'tan biliriz ve kendimize geliriz, silkeleniriz, değil mi? Allah'tandır deriz ve ona yaslanırız, ona tevekkül ederiz. Dolayısıyla da bu şekilde rahatlamış oluruz. Öyle olmuyor mu değerli kardeşlerim? Hastalıklar aslan gibi insan bakıyorsun, hiçbir şey yok. Bir gecede Allah hiçbirimize, hiçbir kardeşimize vermesin. Çok derin bir hastalıkla muhatap olabiliyor. Bir an gidiyor hastaneye, olumsuz haberler ne yapabiliyor? Karşı karşıya kalabiliyor. Veya yakın canı ciğeri evladını kaybedebiliyor. Annesini, babasını sevdiğini, öyle değil mi? Bunların hepsi ne gerektiriyor? Sabrı gerektiriyor, teslimiyeti gerektiriyor. Allah'ın bizden istemiş olduğu şekilde teslimiyetimizi gösterdiğimizde Rabbimiz de ne yapıyordu? Bizim kalbimize sükûnu, teskiniyeti yerleştiriyor.
Biz çünkü her şeyimizden ondan geldik, yine ona gideceğimizi, hesap vereceğimizin bilinciyle hareket ederek ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? Rahatlıyoruz. Ve arkasından Yüce Rabbim şöyle buyuruyor. وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ. Allah'a itaat edin ve Resulüne de itaat edin. Başka ayet-i kerimelerde o itaat etmek fiili tek olarak kullanılır. Burada itaat etmenin hem Allah'a hem de Resulüne itaat etmenin çok önemli, mühim bir mesele olduğunu dikkatlerimize sunmak için fiili iki defa kullanmış Yüce Rabbim. Hem Allah'a itaat edin, Allah'ın emirlerine, yasaklarına, hem de göndermiş olduğum elçiye itaat edin. Çünkü o benim emirlerimi, benim nehilerimi fiiliyatta tatbikatını yapan mümtaz, seçkin örneğinizdir, önderinizdir. Ona itaat etmeden Allah'ın emirlerini nasıl yerine getirebiliriz ki değerli kardeşlerim? Allah'ın Resulü Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş, yaşama dönüşmüş şeklidir, şemalidir diyoruz her zaman. Öyle değil mi? Dolayısıyla hem Allah'a hem Resulüne itaat etmek biz inananların üzerine bir yükümlülüktür. Fe in tevelleytum, canınız bilir. Allah'ın emirlerini işittiniz. Peygamberinin öğütlerini duydunuz, işittiniz ama işinize gelmedi. Yüz çevirdiniz. Siz bilirsiniz, diyor Yüce Rabbim. Fe in tevelleytum. Eğer itaat etmezseniz, inatlaşırsanız, fe innema ala rasulina belâgul mubin. Benim Resulümün üzerine düşen görev ve sorumluluk apaçık, ayan beyan her şeyi anlatmaktır, anlatmasıdır. O da o görevi en mükemmel, en güzel şekilde yerine getirmiştir. Sizin affınıza sığınarak söylüyorum. Yüce Rabbim diyor ki paşa gönlünüz bilir.
Ben kitabımı gönderdim. Önünüzü aydınlatacak olan, sizi dalaletten, olumsuzluklardan kurtaracak olan kitabımı gönderdim. Rehberinizi gönderdim. İşittiniz, duydunuz ama itaat etmeyip yüz çevirdiniz. Bunlar hiç kimseye zarar veremezsiniz kendinizden başka. Sadece kendinize olacak bir zarardır bunun neticesi. Ne Allah'a ne de Resulüne, ne diyor Yüce Rabbim, zarar veremezsiniz. Allahu la ilahe illahu olandır. Halık olandır, yaratıcı olandır, razzak olandır. Her şeyin mülkü kendisine ait olandır. Hesap görücü olarak yeten olandır Allah. Malik yevmiddin diyoruz değil mi değerli kardeşlerim? Din gününün maliki, sahibi. O zaman وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, iman edenler Allah'a yaslansınlar, Allah'a tevekkül etsinler, ona sığınsınlar, onun emirleri doğrultusunda hayatlarını şekillendirsinler. Rızasını elde etmek için cehdü gayret içerisine girsinler. Hem Allah'a kullukta, hem Resulüne itaatta, hem de birbirleriyle olan ilişkilerinde, münasebetlerinde insani olan erdemlilikleri, ahlaki davranışları gözeterek hal ve hareket içerisinde bulunsunlar diyor Yüce Rabbim. İnşallah biz de bu özellikleri yüreğinde, vicdanında cem eden ve hayatına yansıtabilen müminlerden oluruz. Gerçek manada Rabbimize tevekkül edebilenlerden oluruz. Acabasız, sorunsuz, sorgusuz bir imana, tevekküle sahip olabilenlerden oluruz inşallah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, inne min ezvacikum, şüpheniz olmasın ki sizin eşlerinizden ve evladikum, evlatlarınızdan, aduven lekum, sizin için düşman olanlar vardır. Sizin zararınıza, ahiretinize, imanınıza, itikadınıza, insani ilişkilerinize, ahlaki erdemliliklerinize zarar verecek olan Eşleriniz vardır. Eş derken karşılıklı anlıyoruz değil mi? Yani sadece bizim hanımlarımız değil, hanımlarımız bize eş, biz de hanımlarımıza eş. Öyle değil mi? Demek ki yani bazen koca hanımına bu noktalarda düşman olabilir, bazen hanım kocasına bu noktalarda düşman olabilir, evlatlar bize düşman olabilir, biz evlatlarımıza düşman olabiliriz. Allah sakındırsın. Fahzaruhum. O zaman size Allah ve Resulüne itaat noktasında, ahlaki erdemlilikler, insani değerler noktasında olumsuzlukları telkin etmeye çalışan, Allah'ın razı olmayacağı fiilleri işlemenize sebep olacak veya güzelliklere engel olacak eşleriniz, çocuklarınız sizin için düşmandır ve onlardan sakının, koruyun kendinizi diyor Yüce Rabbim. وَاِنْ تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Eğer diyor siz hayırdan alıkoyma noktasında size engel olan eşinizi, evladınızı, <clears throat> affedersiniz, çoluk çocuğunuzu affederseniz ve onların yapmış oldukları hataları bağışlar, kusurlarını hoş görürseniz, şundan emin olunuz ki Allah'ın mağfireti de sizin için, eşiniz ve çocuklarınız için çok çok geniştir. Rabbimize hamdolsun. Ne güzel, ne güzel. Rahmeti sonsuz olan, mağfireti, hidayeti sınırsız olan Rabbimize kul olmuşuz. Ve bizi de bu yanlışlar vuku bulduğunda, ortaya çıktığında bizim düşman olmamamızı isteyen Rabbimiz var. Onlar size düşman oldu. Bu işin bilincinde olun, şuurunda olun, sakın ha diyor. Siz düşmanlık etmeyin. Siz ıslah edenlerden olun. Siz af edenlerden olun. Allah da sizi affedecektir, onları da affedecektir. Neden değerli kardeşlerim? Çünkü arkasından gelen ayeti kerime açık ve net olarak Konuyu aydınlatıyor. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Şüpheniz olmasın ki sizin evlatlarınız, çocuklarınız, ehli beytiniz, malınız, mülkünüz sizin için imtihan vesilesidir, imtihan aracıdır. E imtihan oluyoruz, ben bu imtihanı sevmedim, terk edip gidiyorum. E amaçsızsan terk edebilirsin. Yok, eğer bir amacın, bir hedefin varsa girmiş olduğun sınavı başarmak için kafa yorman gerekiyor, ter dökmen gerekiyor. Yapabildiklerini, doğru bildiklerini o sınavda işaretlemen gerekiyor. E yok, kendini salıvermişsen, imtihan gibi bir amacın, imtihanı başarmak gibi bir gayeden yoksun yaşıyorsan söylenecek bir şey yoktur değerli kardeşlerim. Ama biz biliyoruz ki imtihan için yaratıldık. Büyük ödül için var edildik. O ödülü elde etmek için de iman edenlerden olacağız. Allah'a kul olanlardan, Resulüne ümmet olanlardan, Allah ve Resulünün emirlerini yerine getirme noktasında hassasiyet içerisinde, titizlik içerisinde görevlerimizi layıkıyla, eksiklerimiz olacak, hatalarımız olacak, kusurlarımız olacak. Bütün bunlara rağmen tevbe etmesini bileceğiz, kul olmasını bileceğiz, ümmet olmasını bileceğiz Allah'ın izniyle. Evet, malınız, mülkünüz, evladınız, nüfuzunuz, makamınız, mevkiniz övünme meselesi değildir, aracı değildir. Sizin için birer imtihan sebebidir. Vallahu indehu ecrun azim. O zaman Allah katındaki büyük mükafatı düşünün. Her şeyden üstün olan, bütün evlattan, maldan, mülkten olan büyük kurtuluşu, büyük ecri düşünün. Ona göre de Allah'ınıza kul olun diyor Yüce Rabbim. İnşallah biz de öyle olabilenlerden oluruz değerli kardeşlerim. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ. O zaman Allah'tan gerektiği gibi sakının, gerektiği gibi kul olun. Allah'a layıkıyla sevgi ve muhabbet duyun.
Biliyorsunuz o itteka sözcüğünü zaman zaman irdelemiştik. Bu sadece korkuya dayalı bir itaat değildi. Allah'ın üzerimizdeki saymakla bitiremeyeceğimiz nimetlerini görerek şükrün ifası olarak Allah'a kul olmaktı Allah'tan sakınmak. Sevgi, saygı ve muhabbet duyguları içerisinde Rabbimize kulluk göstermekti. Bu uğurda diyor mastadatum, gücünüz, kuvvetiniz, takatınız ne kadarını gerçekleştirebiliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa onu yerine getirin. Gücümüzün üzerinde Rabbim ve Resulü bizden bir görev istemiyor zaten. Bizim yapabileceklerimizi Allah zaten emrediyor. Bizim lehimize olan ancak hem bu dünyada hem de yarın yevm-i mahşerde zararımız. وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا. Evet. İşitin, dinleyin, kulak verin ve işittiklerinizi yerine getirin, itaat edin. Ve enfikû hayran li enfusikum. Siz Allah yolunda neyi harcarsanız, neyi yaparsanız güzellik adına, neyi gerçekleştirirseniz bu kendiniz içindir. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ. Kim nefsini cimrilikten, olumsuzluklardan, Allah'ın nehyetmiş olduğu fiillerden, davranışlardan, sözlerden korursa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte bunlar gerçek kurtuluşa, mutluluğa erecek olanlardır. Mutluluğu elde edecek olanlar Allah'ın nehyetmiş olduklarından kendini koruyanlar ve emirlerine itaat edenlerdir. İn tukridullaha kardan hasenen, gönül hoşluğu ile Allah rızası için yapmış olduğunuz infaklar veya vermiş olduğunuz borçlar Allah rızası için Yudâifhu lekum, bunun karşılığında da Allah size kat kat verir. Hayır hasenat yapıyoruz, malınızın, paranızın eksildiğini zanmayın diyor Yüce Rabbim. Size Allah kat kat fazlasını verecektir ve yağfir lekum, sizi bağışlayacaktır. Yapmış olduğunuz iyilikler, güzellikler dolayısıyla, hayır hasenat dolayısıyla Allah sizi affedecektir. Vallahu şekurun halim. Allah ihsanda bulunan ve kendisi adına yapılan ihsanı kabul edendir. Kullarına karşı halim olandır. Halim Allah değerli kardeşlerim, işlemiş olduğumuz günahlar karşısında hemencecik ceza vermeyendir. Kuluna zaman tanıyandır. Tevbe fırsatı sunan Allah demektir halim olan. Yapmış olduğumuz günahların akabinde hemen Allah ceza vermiyor. Halim ismi dolayısıyla bize zaman tanıyor. Aciziz, beşeriz, şaşıyoruz. Tevbe etsin kulum, o fırsatı bize veriyor. Allah size acıyandır, merhamet edendir, bize acıyandır. Dolayısıyla da inşallah her zaman tevbe edenlerden olalım. Alimul gaybi ve şehade. O Allah gizli olanı da, açık olanı da, aleni olanı da, ortada olanı olmayan her şeyi bilen Allah'tır. Ve El-Azizul Hakim, o mülkünde galip olandır, yüce olandır. Yaptığı bütün işleri de hikmetine binaen en güzel şekilde yapandır. Bu şekilde değerli kardeşlerim, Teğabun suremizi de bitirmiş olduk. Yüce Rabbim anlattıklarımızı amele dönüştürebilmeyi hep beraberce Rabbimizin rızasına uygun davranışlar sergileyebilmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Muhterem kardeşlerim, bir duyurumuz olacak. Ee, beni dinleyen bütün camilerimizdeki kardeşlerimize biliyorsunuz kutlu doğum haftamızı değişik etkinliklerle değerlendirmeye çalışıyoruz. Efendimiz'i anlamaya, anmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede bugün kan bağışı var. Müftülüğümüzün toplantı salonunda, Paşabayır'da müftülüğümüz, bilmeyen kardeşlerimiz için söyleyelim, Haydar Çavuş Camimizin, Merkez Camimizin önünden dolmuşlar kalkıyor. Ne olur? Sağlığı, sıhhatı Yerinde olan, afiyet içerisinde olan kardeşlerimiz lütfen ilgi alaka göstersinler. Bilmediğimiz, tanımadığımız kardeşlerimize e, vermiş olduğumuz kan belki de e, çok büyük faydalar sağlayacaktır. Dolayısıyla hep beraber sanıyorum beşe kadar devam edecek. E, kardeşlerimizin ilgi alaka göstermesini istiyoruz. Kan bağışına e, katkıda bulunmalarını can gönülden e, istiyoruz. Yüce Rabbim bu niyetimizi de inşallah en güzel şekilde kabule karin eylesin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.